Ömrüm. Haydar diye bahsettiğim dostum Haydar Ali Aslan. Bu da biricik güzel karım Halide Ceylan.
Tanıtımlar peş peşe geldi, kulisler hareketlendi. Yeni sezonun en merak edilen projelerinden biri olmaya aday, Yeraltı için geri sayım başladı. Daha şimdiden konusu ve oyuncu kadrosuyla dikkat çeken dizi, karanlık atmosferi ve güçlü dram vaadiyle ekranlara iddialı bir giriş yapmaya hazırlanıyor. Dizinin merkezinde Haydar Ali var. Ailesinin katilini öldürerek intikamını alan Haydar Ali, bunun bedelini cezaevinde ödüyor. Ancak asıl fırtına özgürlüğüne kavuştuğunda kopuyor. Yeraltı dünyasının acımasız kartelleri, geçmişten kalan hesaplar ve kapanmayan yaralar. Üstelik kalbinde hala taşıdığı kadın artık en yakınındaki adamın eşi. Aşk, ihanet ve kader üçgeninde sıkışan bu hikaye, klasik bir intikam öyküsünün çok ötesine geçeceğinin sinyallerini veriyor. Peki bu dizi tutar mı? Son dönemde pek çok yeni yapım erken final yaparken Yeraltı'nın bu kaderden sıyrılma ihtimali oldukça yüksek görünüyor. Çünkü hem güçlü bir oyuncu kadrosu var hem de izleyicinin sevdiği karanlık, sert ve duygusal bir anlatı sunuyor. Yeni tanıtımlarla birlikte beklenti her geçen gün artıyor. Siz de bu karanlık dünyanın sırlarını çözmeye hazır olun. Gelişmeleri kaçırmamak için düşüncelerinizi paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.